Çok güzel, çok güzel. Bakın şöyle mikrofonuma yaklaştırıyorum.
Ya sorunlar sorunlar ardı sıra hiç sonu da ya.
Şöyle. Çok güzel. Çok az geliyordur belki. Mikrofonum hassas olduğu için. Ama güzel. Çok güzel. Mükemmel. Hissediyorsunuz o müzik şeyini. Sorunlar çözülecek. Her şey kökten değişecek. Alışmaya çalışıyorum. Şaştım ya. Alıştım ya. Ben şarkıya kapıldım gittim arkadaşlar. Kulaklığınızı böyle de koysanız yani müzik tadını veriyor. Webmantv kanalından herkese selamlar dostlarım. Ben Akif Orhan. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video ile daha karşınızdayım dostlarım. Bugünkü videomuz Biotech sponsorluğunda Rampage'in mesh modelli profesyonel oyuncu kulaklığı arkadaşlar. Bunun kutu açılımını yapacağız. Sizlerle beraber incelemesini yapacağız. Sizlere yeni ürünler göstermek için her geçen gün gelişmeye devam ediyoruz. Webmantv ailesine sizler de katılmak için kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız gerçekten bizi mutlu edersiniz. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Şahsi hesabım Akif Orhan 2001'den arkadaşlar. Benimle iletişim kurabilirsiniz. Böyle bir kutuyla geliyor arkadaşlar. Şurada bir mesh yazıyor. Zaten Biotech bilgisayar güvenli alabileceğiniz bir site. Açıklama kısmına da linkini bırakıyorum bu ürünün. Sizler de beğenirseniz, almak isterseniz açıklama kısmından uygun fiyata alabilirsiniz arkadaşlar. SNR7 mesh modelli profesyonel oyun kulaklığı arkadaşlar. Daha fazla yalıtım ve rahatlık için geniş kulaklık pedi varmış. Uzun süreli rahatlık için yumuşak kafa bandı var arkadaşlar. Esnek mikrofonu var. Bağlantı tipi USB artı, USB dijital artı 3.5 milimetrelik jack. Gürültü önleme teknolojisi var arkadaşlar. 50 mm hoparlör boyutu var. LED aydınlatmalı tasarım. Aydınlatması da var arkadaşlar. Böyle güzel bir şey olduğunu söyleyebilirim. Detaylı özelliklerini şöyle sizlere göstermek istiyorum. Şöyle sizler görmüşsünüzdür zaten. Okursunuz oradan. Yani arkadaşlar driver varmış falan filan. Ondan sonra soft diyor, müzik diyor, PC game diyor, deep bass diyor, movie diyor. Vallahi film için, oyun için, her şey için geçerli arkadaşlar. Yüksek kalitede sesi var. Şimdi ben kutuyu açmak için heyecanlıyım. Vallahi billahi arkadaşlar kutu biraz şöyle heyecandan biraz şey olmuş olabilir, yıpranmış olabilir. Kusura bakmayın. Evet, paketten çıkarıyorum. Allah Allah Allah. Şöyle arkadaşlar içinden bir şey çıkıyor. Aa, ne çıkıyor bakalım bakalım bakalım.
Evet, burada garanti belgesi, kullanıcının dikkatine falan filan arkadaşlar. Onlar yazıyor. Her neyse, bizim derdimiz kulaklıkla şöyle kulaklığı çıkarıyoruz. Şöyle bir kutu desteği çıkarıyor arkadaşlar. Kulaklığımız çıktı. Kulaklığımız şöyle. Esnek mikrofonu. Oo, mikrofonu güzel, hoşuma gitti. Çok iyi. Abi. Şu kablosunun uzunluğu ne kadar acaba? Çok merak ediyorum. Sizler de merak ediyorsunuzdur umarım arkadaşlar. Yani kanalımızda birçok Rampage ürününü inceledik. Onları da izleyebilirsiniz. Mouse olsun. Mouse olsun. <laughs> Kulaklığa da nasip olmuş işte. Kulaklığı da incelememize nasip oldu. Oo, kablosu gayet iyi. Bakın şöyle uzuncana bir kablo olduğunu söyleyebilirim. Şuralarında böyle naylonları var. Güzel. Bunlar böyle dursun burada, çıkarmayalım onları bence. Şöyle kafa bandı var arkadaşlar. Esnekliği güzel. Ben kafama şöyle bir geçireyim. Oo, güzel oldu. Rahatlığı gayet güzel. Mikrofonu da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Rampage yazıyor. Of abi, güzel güzel. Kablosu dayanıklı mı? Dayanıklı. Kablosu gerçekten hoşuma gitti ha. Kablosu hoşuma gitti. Bakın şöyle mikrofon kulaklık jackı var. Yeşil olan kulaklık, kırmızı olan mikrofon. Bu da USB, yani ışıkları yakmak için herhalde. Ses açma kapama nerede? Onu arıyorum. Ha, şurada. Bakın solda, şurada. Ses açma kapama var arkadaşlar. Oradan sesinizi artırabilirsiniz falan filan. Her neyse, ben bunu bir takayım şöyle bilgisayarıma. Arkadaşlar takıyorum şimdi. LED'ler yanmış olabilir. Hangisiydi lan mikrofon girişi? Kulaklık girişi, mikrofon girişi taktım arkadaşlar. Şimdi hazır mıyız? LED'lere bakalım. Oo, Rampage'in logosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle her iki tarafta da güzel bir şekilde kendini belli etti. Rampage kalitesi diyorum. Şimdiki şu kabloyu iyi bir takalım abicim. Ondan sonra bakalım neler oluyor. Bakalım neler oluyor. Bilgisayarımdan da şöyle çıkış aygıtı demin hoparlördeydi. Onu ayarladık mı? Çok güzel olacak arkadaşlar. Şu an onun ayarını yapmaya çalışıyorum. Hadi bakalım. Yapamadım. Ben bir arkaya takayım arkadaşlar. Benim bilgisayarımın ön jacklarında biraz problem var, kulaklık mikrofon jacklarında. Arkaya takacağım şimdi. Evet arkadaşlar, sonunda bağladım arkadan ve sesi çok güzel arkadaşlar. Şöyle aşağıdayken sesi sonda oluyor, yukarıdayken sesi kısık oluyor. Aşağıya doğru indirin ve dinleyin. Şu anda Şaştım Ya adlı şarkım var benim Akif Orhan kanalında, onu dinliyorum.
Çok güzel, çok güzel. Bakın şöyle mikrofonuma yaklaştırıyorum.
Ya sorunlar sorunlar ardı sıra.
Şöyle.
Hiç sonu da ya.
Çok güzel. Çok az geliyordur belki. Mikrofonum hassas olduğu için. Ama güzel. Çok güzel. Mükemmel. Hissediyorsunuz o müzik şeyini. Sorunlar çözülecek. Her şey kökten değişecek. Alışmaya çalışıyorum. Şaştım ya. Alıştım ya. Ben şarkıya kapıldım gittim arkadaşlar. Kulaklığınızı böyle de koysanız yani müzik tadını veriyor. Alıştım ya. Bu arada şarkımızı dinlemek isterseniz dinleyebilirsiniz. Kısa bir kısmını dinlettim sizlere. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Rampage'in Mesh modeli RN SNR 9 muydu? SNR 7 modelli kulaklığını, oyuncu gaming mouse kulaklığını inceledik arkadaşlar. Mouse'larımızı da inceleyebilirsiniz kanalda. Mouse incelemeleri de var Rampage'in. Gerçekten kaliteli ürünler. Biyotek Bilgisayar sizlere tavsiye ederim. Biyotek Bilgisayar'dan gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Açıklama kısmına linkini koyuyorum. Sizler de bu avantajlı kampanyalardan, fiyatlardan, uygun fiyatlardan yararlanmak isterseniz açıklama kısmına tıklayın ve ürüne gidin, inceleyin, bir bakın bakalım. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Webmantv kanalında yepyeni videolar sizleri bekliyor. Ve bir YouTube eğitim setim de var. Onu da ekrandan tıklayarak izleyebilirsiniz. YouTuber olmak isteyen arkadaşlarımız falan filan varsa eğer güzel bilgiler veriyorum. Bu plaketin nasıl geldiği falan filan hepsi orada. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.